Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. İşte arkadaşlar, sizlere söz verdiğim gibi Sen Çal Kapımı dizisinin on altıncı bölüm etiketini yayınlıyorum. Bu akşamki etiketimiz aşk hissetmektir. Bu etiket altında tüm paylaşımlarınızı yapabilirsiniz. Eğer siz de aşk hissetmektir diyorsanız bu akşam Fox T V ekranlarında olmalısınız. Dizi yapımcıları on altıncı bölüm Eda ve Serkan arasında geçen bir diyalogu yayınladılar. Biz de bu diyalogu sizler için kanalımızda paylaşıyoruz. İşte arkadaşlar, paylaşılan diyalog böyle. Serkan, sen gerçekten delisin. Eda, sen daha benim deli halimi görmedin Serkan Bolat. Serkan şüpheyle Eda'ya bakarken keseriz. Bu paylaşım fanları çok sevindirdi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşünceye dek hoşça kalın.